Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugünkü videomda sizinle yine çok güzel bir lif çalışacağız. Bu lif parça parça olacak. Gerçekten çok hoş ve çok çok kolay bir model olacak. Elinizdeki iplerinizi de değerlendirebilirsiniz. Benim gibi iki renk de düşünebilirsiniz. Ya da her motif için farklı renkte düşünebilirsiniz. Şimdi öncelikle malzemeler olarak 2.10 milimetrelik bir tığımız var. Bir adet de makasa ihtiyacımız var. Bu şekilde malzemelerimizi temin ettikten sonra lifimizi yapmaya başlayabiliriz. Öncelikle kanalıma abone olup bana destek vermeyi unutmayın lütfen. Videolarımdan haberdar olabilmek için ise zil butonunu aktif edebilirsiniz. Diğer sosyal medya hesaplarımı takip edebilmek için açıklamaya linklerini bırakıyor olacağım. Şimdi açık rengimizi aldık. İpimi tığıma sabitliyorum. 1, 2, 3 ve 4 adet çok sıkı olmamakla birlikte zincirlerimi çektim ve bir tane halka elde etmiş olduk. Tekrardan halkanın içerisine girdim. İpimi tığıma sabitledim. Şimdi bir tane fıstık yapacağız. Fıstığımı kapattım. Bir zincir çektim. Tepeye de yine bir fıstık yapıyoruz. Tığımın başına doladım. Dibine değil aşağıya batıyoruz. Bir fıstık daha yapıyoruz. İkili fıstığımı tek seferde topladım. Bir zincir çektim. Bakın şöyle. Buradan bir fıstık yapıyorum yine. Fıstığımı kapatmadan tığımın başına doladım. Tekrar halkanın içerisine battım. Bir fıstık da buradan yapıyorum. İkili fıstığımı topladım. Bir tane zincir çektim. Şimdi yine bir tane tepeye bir fıstık yapıyorum.
Tığımın başına doladım. Geldim dibine battım, yani halkanın içerisine. Bir fıstık da buradan yapıyorum. İkili fıstığımı topladım. Bir zincir çektim. Burada toplamda 6 adet şu şekilde fıstık olana dek devam edelim. Halkamın içerisine bakın 6 adet fıstık olana dek devam ettim. Şimdi bir zincir çektim. İpimi buradan kesiyorum. Sıkılaştırdım. Diğer rengime geçiş yapıyorum. Şöyle ipimi sabitledim öncelikle. Uzattım. Bir tane fıstık yapıyorum. Fıstığımı kapattım. Bir zincir çektim. Tepeye bir fıstık. Tığımın başına doladım. Alt tarafa dibine battım. Bir fıstık da buradan yapıyorum. Bir zincir, tepeye bir fıstık. Karşıya bir fıstık. İkili fıstığımı topladım. Bir zincir çektim. Fıstıkların tepesine iki tane fıstık gelecek şekilde yapacağız. Tepeye bir fıstık yapıyorum. Dibine bir fıstık yapıyorum. İkili fıstığımı topladım. Bir zincir. Bakın şöyle. Her bir fıstığın tepesini bu şekilde fıstıklarla çevirelim sıra sonuna kadar. Sıramın sonuna kadar devam ettim bakın. En son V olan fıstığımı yaptıktan sonra bir fıstık daha yapıp karşı tarafa sabitledim ve ipimi buradan kesiyorum. Şöyle yine göstereyim bakın. Şimdi beyaz ipime geçiş yapıyorum.
İpimi sabitledim. Yine alt sıralarda olduğu gibi her fıstığın tepesine, yani her boşluğa bir tane fıstık öncelikle yapıyoruz. Fıstığımı kapattım. Bir zincir, tepeye bir fıstık, dibine bir fıstık, ikili fıstığımı topladım. Bir zincir çektim. Tepeye bir fıstık, karşıya bir fıstık. Şöyle bakın. İkili fıstığımı topladım. Bir zincir, tepeye bir fıstık, dibine bir fıstık. İkili fıstığımı topladım. Bu parçamızı bu şekilde yine tam hepsini yaparak her fıstığın tepesine bu şekilde fıstıklar yaparak tamamlayacağız. İlk parçamızı işlem yapmadan tamamıyla buradan kapatıp bırakacağız. Ben önden yine çalışmamı yaptım. Bakın orta taraftaki olanı biraz önceki anlatmış olduğum gibi tamamıyla etrafını çevreleyip kapatıp bırakıyoruz. İkinci parçada ise sadece şu iki fıstığı yapıyoruz, birleştirme işlemini. Üçüncü fıstığa geldiğimizde şimdi yine göstereceğim size burada iki tarafı da birleştirmeyi. Yine ikili fıstık, bir fıstık yapmıyoruz, bir fıstık yapmıyoruz. Sonrasında ikili fıstık olarak devam ediyoruz. Arka yüzü ve arka yüzü gelecek şekilde arada bir tane fıstık bırakıyoruz. Bir tane fıstık bırakıp iki fıstığı birleştireceğimiz için şurada 1, 2, 3 birleşim yerinde 1, 2, 3 sabitledim. Sonra parçama geldim. Bakın buralar önemli. Şurayı şöyle göstereyim. 1, 2, 3 fıstık. Üçüncü fıstığın başından sabitledim. Sonra geldim buradaki iki fıstığın arasına girdim. Yine bir sık iğne sabitleme. Tepeye bir fıstık yapıyoruz. Tığımın başına doladım. Dibine bir fıstık.
İkili fıstığımı tek seferde topladım ve kapattım. Sonra tekrardan geliyorum bak. Bakın şimdi burada karşılığına gelen boşluğa batıp yine kaydırma tekniği yaptım. Tepeye tekrardan batıyorum ve bir fıstık yapıyorum. Karşıya bir fıstık, iki fıstığımı topladım. Şöyle göstereceğim. Ortadaki parçamız. Şimdi burayı birleştirdim. Bakın ikili fıstığımı. Sonrasında şuradaki bir tane fıstığı bırakıp hemen şuraya sabitleme işlemini yapacağım. Tekrardan göstereyim. Bir fıstık bıraktım. Araya battım. Sabitledim ve şuraya da batarak kapattım. Tepeye bir fıstık, dibine bir fıstık yapıyorum. İkili fıstığımı tek seferde kapatıyorum. Yine karşılığına gelen ara boşluğa batıyorum. Şöyle göstermek istiyorum. Bakın. Birer fıstık boş. Sonraki iki fıstığı birleştirerek devam ettim. Birleştirme işlemini de bir tane fıstığımız kaldı. Onu da yaptıktan sonra bitirmiş olacağız. Tekrardan bir fıstık yapıyorum. Tığımın başına doladım, karşıya battım. Kapattım. Karşılığına gelen araya battım. Kaydırma tekniği. Tepeye tekrardan battım ve sabitledim. Şöyle göstereyim. Birleştirme de bu şekilde. Şimdi bunu tamamlayacağım. 5. ve 6. parça da yapılacak. Buradaki parçamızı birleştirdikten sonra kenar iki parçayı birleştirme yapmadan önce sizlere kenar çalışmasını nasıl yapıyoruz bu modelde onu göstereceğim. Herhangi bir tepeden, yani iki fıstık arasından ipimi sabitledim.
Kenar fıstıklarını yine dolgun durmasını istediğim için beşli olarak topladım. Tığımın başına dolamadan sık iğne yapıyorum. Dibine battım. Fıstığımı yaptıktan sonra şöyle 1, 2, 3 zincir çektim. Karşı tarafa battım. Tekrar bir fıstık. Fıstığımı kapattım. Öncelikle fıstığımı kapatıyorum. 1, 2, 3 zincir çektim. Dibine battım. 3 zincir çektim. Karşı tarafa batıyorum. Tekrar göstereceğim. Fıstıklarımı dediğim gibi beşli yapıyorum. Kapattım. 5 zincir çekiyorum. Pardon, 3 zincir çekiyorum. Dibine battım. Kapattım. 3 zincir çektim. Karşı araya batıyorum. Şöyle göstereyim. Devam ediyoruz. Bir fıstık. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Şuradan 3. fıstığın tepesinden bir tane daha fıstık yapıyorum. İkili fıstığımı topladım. Bir zincir çektim. Bakın şöyle birleşim yeri oldu. Tepeye tekrardan bir fıstık yapıyorum. Fıstığımı kapattım. 1, 2, 3 zincir dibine batıyorum. 1, 2, 3 zincir dibine batıyorum. 1, 2, 3 zincir karşı araya battım. Fıstıklarımı yapmaya devam edeceğim. Şöyle göstereyim bakın. Birleşim yeri de bu şekilde oldu. Kenarlar bu şekilde, birleşim yerinde aynen 2 fıstık toplayıp tepeye bir fıstık, 3 zincir, 3 zincir ve 3 zincir karşı araya batıp aynen devam ediyoruz. Yine burada 3 fıstık kalana kadar, tepesine kadar devam edip şuradan ve 3 fıstığın tepesinden birleştirmemizi yaparak kenar çalışmamızı da bitirmiş olacağız.
Lifin bitmiş halini videonun başına ya da videonun sonuna birkaç görsel eklemesi yapacağım. Daha net göreceksiniz. Tüm aşamaları anlattım. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olup bana destek vermeyi unutmayın lütfen. Videolarımdan haberdar olabilmek için zil butonunu da aktif etmenizi rica ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.